Arkadaşlar, soğuk algınlığı için, grip için ve nezle için birebir bitki çayımı sizlerle buluşturmak isterim. Bu bitki çayı çok faydalıdır. Vücuda çok bir faydası da vardır. Bir bardak içme suyu, dört tane ayva yaprağı, bir tutam ıhrambul, bir küçük elma, elma. Bunları birleştiriyorsunuz. Bir cezve yardımıyla cezvenin içine boşaltıyorsunuz. Boşalttıktan sonra beş dakika kaynattıktan sonra içine ilk önce elmayı, sonra ayva yaprağını, sonra ıhrambulu bırakıp içine güzel bir kaynatıyorsunuz ve beş dakika sonra da içiyorsunuz. Yapılma şekline gel- gelecek olursak şu şekilde. Öncelikle ocağa alıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş suyun kaynamasını bekliyoruz. Kaynamakta olan suyumuzun içine elmaları yavaş yavaş bırakıyoruz. Yavaş yavaş bırakıp güzel bir kaynamasını sağlıyoruz. üç dakika. Elmalarımız kaynarken üç dakika bekliyoruz. Bekledikten sonra ayva yaprağını ve ıhrambulu da ekleyip üç dakika dinlendirip ondan sonra içiyoruz. üç dakika doldu. Üzerine ayva yaprağını atıyoruz. Güzel bir kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra üzerine ıhramuru ekliyoruz. Ekliyoruz. Güzel bir karıştırıyoruz. Şöyle. O kadar güzel kokuyor ki kokusu beni mest etti. Ayva yaprağı bulamıyorsanız içine ayvanın kabuğuyla birlikte hani e, kaynatıp o şekilde de yapabilirsiniz. Hani Evet. beş dakika ağzı kapalı bir şekilde kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra başka bir yere alıyoruz ve demlenmesini bekliyoruz. Demlendikten sonra süzüp bir sabahleyin bir akşam olmak üzere içiyoruz. Akşam yatmadan önce içerseniz daha iyi olur. Yatmadan önce içerseniz daha iyi olur. Sabaha kadar hani biraz daha iyi hissedersiniz kendinizi. beş dakika beklettikten sonra bardağımıza alıp içiyoruz. İsteyen bal katabilir, isteyen şeker katabilir. Bu şekilde içiyorsunuz. Beni takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Daha sonra mükemmel bir tarifle tekrar geleceğim. Bu da bitmek bilmeyen e, geceleyin kuru öksürük için. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.